Merhaba arkadaşlar. Bugün biliyorum sezon geleli zaman oldu ama ben yine de bu kostümü deneyeceğim. Şuradaki görevi falan yapacağız. Bir de temizlik mi gelmiş? Temizlik de oynarız. Tamam, <laughs> bir şeyler yapacağız bu videoda. Yani bu hesaplaşma haritasında Nita'nın bu kostümünü deneyeceğim. Sadece bir kere falan oynamıştım galiba. Böyle ölünce rengi de değişiyormuş. O yüzden sevmiştim. Bakalım. Yani nasıl? Unuttum nasıl olur çünkü. Yani bir tuhaf bir şey atıyordu. Tam dikkat etmemiştim. Bakalım. Ne atıyor? Böyle şey atıyor. Jel. Pati gibi bir şey atıyormuş. Güzel. Bir de her zaman farklı renkte doğabildiğimizi biliyordum galiba. Yani yeşil değil şimdi sarı da olabilirdik mesela. Neden öldü ya? Buzz var orada. Colt. Colt, Colt, Colt ulti attı. Uf. Ölmedim, güzel. Biraz bence biz bununla uğraşmayalım. Çok fazla yük var. Spike gel. Ya Spike hadi. Nereye ulti atıyor ki? Ya uğraşma işte. 6 yükü var. Düşük yüklüleri öldürelim. Ondan sonra Colt'a geliriz. Hala Colt'a saldırmaya çalışıyor ya. Hadi. Öldü kesin o ha. Ha, onun da 7 yükü var. Ne yapacağız? Öf ya. At şuraya bir tane ayı. Ha. Gitsin birine. Al al, öl öl öl. Ölmedi ya. Ben öleceğim, ben öleceğim, ben öleceğim ya. Bu maçta <laughs> 0 kupa. İkinci maçta ortada 2 yük var. Ya orta gitmek hiç mantıklı değil. Çünkü yani hem bir sürü kişi var. Yani ölme ihtimalimiz çok yüksek. Hem de iki yük değmez abi. Aa, kırmızı renk de güzelmiş.
Ya keşke rengi değişince atış animasyonu da değişseydi. Hani böyle mesela kırmızı kırmızı atıyormuş falan. Güzel olabilirdi. Chester. Yani ölürsem bir şey demeyeceğim çünkü Chester oyunun en güçlü karakterlerinden biri şu an. <laughs> Çok iyi ya. O yükü de ben alayım. Kalkan. Squeak tabi. Tabi Squeak tabi. Kalkan verdim ya ona. Öldüremezsin. Oradan biz gelelim. Ha, nereye gideceksin? Nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın? Öldü ki. <laughs> O Buster öldürürsün ya. Ha. Yo, yükleri alalım mı? Neyse. Diğer takım fazla yüklüyse alırız. Yok değil bir şey yeneriz. Yani ben 9 yüklüyüm ama diğeri bir. Heh, güzel. Bunu beni outrange'liyor. Yine de aldık, tamam, güzel. <laughs> Birinci. Ben bu Chester'la oynarım. Ya. <laughs> O benimle oynadı. <coughs> Piper. Tamam. Piper aldı yükü. Güzel. <laughs> Edgar falan var maçta. Orada da kaç yük vardı onu göremedim. Yani aldılar ki. Ne var öldün? Kaç kaç kaç. Ya curveball olmasaydı dodge'lardım atışlarını da. Heh, bu Edgar mı? Evet, o Edgar. Altı yük. Ultisini doldurmazsa alabiliriz. Ama 8-bit çok sıkıntı. 8-bit. 8 <laughs> bit'te 8 bit deyince ne kadar havalı oluyormuş. <laughs> Bunlar ne yapıyor? Piper, Piper al. Piper. Piper. Ama vuramıyor. Ama Piper. Piper ne yapıyorsun ya? 3 kere attı. Üçüncü de tutturamadı. Tuttursa ölecekti. Var ya. Piper senin yüzünden boşa öldüm ha. Aferin ya. Bari şu Grom'u öldürelim. Zaten tek o kaldı. Ölmüş. Öldüm. Ölmüştüm. <laughs> Tamam. Piper zaten gitti. Gitsin o. Güzel. <laughs> Kim? Gale. Gale. Gale, Gale. Gale. Kır, kır, kır.
Sen oradan ben buradan gel. Hadi sıkıştıralım. Konuşamıyorum ya ben. Öldüm. Aa, ölmedim. Bu Piper az önce bende takım olan Piper'a benziyor. Ama o yüklü alsaydım da iyiydi bu arada. He tabii Piper. Öf. Ya bir tane videom vardı böyle. Ses kaydı almıştım. Ama videoya attığımda ses gelmemişti. Ondan sonra böyle fark etmem de biraz zaman aldı. Zaman aldığında da böyle video şeydi. O yüzden silinip tekrar aynısını atmak da istemedim. O videoda konuşmuştum ama böyle sessiz kaldı. Yani bu videoda öyle olursa kötü <laughs> olur bu arada. Yani şu an sesimi duyuyorsanız öyle değildir. Tabii. <laughs> O ne diyorsun? Aha, bu takımı aldık mı? Sen şimdi o yükleri neden aldın? İsrafsın ya. Yani kendine değil tabii de, o yüzden umurunda olmayabilir de yani. O Gale yüzünden 4 yüküz. Şu an 6 yük olabilirdik. Yani ne oluyor? <laughs> Kontrol bug'ı. 7 yük. Tabii. Biz bunu nasıl alacağız? Chester da var. Oyunun en güçlü iki karakterlerinden biri. VS Nita ve Brock. Tamam, tekrar oynayalım. Bence ortaya gidelim. Gidelim gidelim. Biraz bir risk alalım yani. Çok böyle kenara saklanarak oynuyoruz. Pam gel. Ya o kenara. Bak bir lag girdi bir saniye. O lag girmeseydi alabilirdim de. Sen bir ne yapıyorsun sen? Brock nasıl ölüyorsun? Yani beni takip etsen ölmeyecektin. Ben bir tane canım bile gitmedi. Aha, bu Brock'un yüklerini kimse almamış. Tabi tabi Lola'nın klonu tabi. <laughs> Al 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 al. <laughs> Al. Ya Lola ne yaşıyorsun ya? Yandım.
Nasıl olacak? Al. Bu ne abi? Aks. Af, ben bu yükleri almamayı unuttum. Neyse. 3 yükten bir şey olmaz. Ama Brock gelme ama. Heh, tamam. Al onları. Al şu ayıyı. Al aks. Öldüm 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 öldüm. Güzel. Ben o ayı attım. Kimse ölmedim ya. O kadar kalkan da bastım. He. 13 yük. <laughs> Sonunda biraz güçlendik. Tamam ya, gel şuraya hadi, boş yapma. Heh. Bu bin de çok iyi böyle. <laughs> Yine Spike. Ben Brock'la bir de oynamak istemiyorum ya. İçime doğdu. Sonraki maçta kaybedeceğiz. Şimdiki takım arkadaşım da az önceki Piper çıkıyormuş. <laughs> Yok, daha ondan da önceki Spike çıkıyormuş. Edgar bilmiyorum. Eve? Edgar nereye gittin oğlum? Ah Edgar ah. Gel gel hadi. Burada biri var mı? Lan Nita çıktı da. Takım arkadaşı da buradaysa tamam değil. Üf, ne yaşıyorsun ya? Sıkıştır. Ha, onu bile alamadı. Ya ben de alamadım da neyse. Ya Nita ne yapıyorsun? Ya sana da iyilik olmadı ki. İkimize de iyilik olmadı. Bu Gray mi kazansın istiyorsun? Bir dakika, Nita Gray'in takım arkadaşıydı. Evet. Tamam o zaman kendi iyilik yapmış. Ama ultisiz abi. Ya yanlış bina attım. Gıcık oldum şu Nita'ya ya. Al hepsini. Beklesene beni. Öf, ne yapıyorsun? Sen ondan geçemem biliyorsun değil mi? Ne oldu Nita he? Ah, heh, tabii tabii. Buraya bir tane de pin bırakayım da. Şey sprey. Öldü. Dördüncü oldu takımı ya. Nita ne oldu? Hadi bakayım.
<laughs> Amber. <laughs> Edgar ne yapıyor? Oo, öldürdü. <laughs> Koskoca 9 yük Amber'ı öldürüp minicik iyi bebesini <laughs> Ama sarı olmuşum. Bence sarı güzel oluyor. Nita'ya yakışıyor sarı. Öldü. Öldü. Ulti atamadım en son. Ya çok kötü bir konumdayız ve o yükleri alırsa iş biter ama iş bitemedi ama bize göre iş bitti. Yani bizim işimiz bitti. Hiç kupa kazanamadık. Kupa kaybetmedik de. Hem iyi hem kötü. <laughs> Yeşil olduk galiba. Evet, yeşil olmuşuz. Güzel. Yeşil en sevdiğim renk zaten. <laughs> Ama açık yeşil değil. Koyu yeşil daha çok seviyorum. Byron. <laughs> Aramızda şu kadar bak. <laughs> Aramızda şu ağaçla şu Grey'in ultisi kadar mesafe var. Ben Fang kovaladığım için Fang bana tekme atıp ayağıyla vuruş yapıp çok vurabiliyor. Abi bu nasıl bir şey ya? Hani Nita'nın böyle duvara vurursa sana vurur ya sen duvarın arkasında olmana rağmen hani şöyle onun gibi. Aa. Konuşurken de oynanmıyor be. Gray, kurtarmalısın maçı. Kurtarmalısın. Hadi bakayım, ben doğdum. Etkisiz. <laughs> Ne yaptı? <laughs> 11 yük Leon. Sıkıntı. Şu Byron'un takımını bir yok edelim. <laughs> Heh. Gel Leon, sen de sen bir git Leon. <laughs> Leon ne yapıyor? Ha, görünmez oldu. Her yerden çıkabilir Leon. Kesin bir yerden arkamızdan geliyor. Evet, oradan geliyormuş. Ben neden buraya geldim? Al ulti. Öl. Ölmedi. Neden oraya gidiyorsun? Ayı. Ayı abini öldürdü. Ayı ama ben öldüm de. <laughs> Yine hiç kupa. Hiç kupa. <laughs> Ama Gray'le tekrar oynarım da. Şu an Gray oyunun en kötü karakterlerinden biri. Çünkü atışını tutturmak çok zor. Hani ilk geldiğinde çok güzeldi. Hatta herkesin Gray'i az kupa olduğu için atışının tutturulamaması çok hissedilmiyordu. Ama zaman geçtikçe artık insanlar fark etti yani atış çok ince. Yani şöyle Gray'in atışını böyle yaptığında biraz kalın gözüküyor. Ama aslında çok daha ince. Tutturamıyorsun ki.
Yani oyuna yeni başlayan biri için söylüyorum. Neredeyse imkansız. Ben bile zorlanıyorum. <laughs> Yani bence Green atışları biraz daha kalınlaştırılmalı. Çünkü karakterin şeyi, olayı cidden çok güzel. Ama karakterin atışını biraz ince yaparak bütün karakteri çöp etmişler yani. Aha, 8 bit. Ama ha, tamam. Güç kırıldı da ben bir heal'lanayım da hani. Oh be. Aa. <gasps> Evet. <laughs> Ben o yükleri neden ona bıraktım ki? Gray. Aldı be. Aferin lan. <laughs> Oh be. O kadar 8 bitleri Byron'ları öldürüp <laughs> bir tane Dynamike'a öleceğini sandım. Neyse öldük zaten. <laughs> Griff'e öldük en azından. Oh be, görev bitti. Hızlı öfkeli dur ya. Şimdi bir tane bug varmış. Onu deneyeceğim. Ya bu altını almasaydım keşke. Neyse. Bunu alıyormuşsun. Ondan sonra şöyle oluyormuş. Bundan da bir tane alıyormuşsun. Ondan sonra hiçbir şey olmadı. <laughs> Bir şey oluyordu. Böyle şu güç puanların fullendiği için sana daha çok şey... Ben de az önce güç puanı alacağım altın aldım değil mi? Evet. Çok iyi. Evet, hiçbir şey olmadı. Ama bug oluyordu. <laughs> Fakat 4000 değil. Maksimum 4000 yazıyor. Ya bir tane bug vardı. Çalışmadı. Kandırıldık. Kandırıldık. Çalışmadı. Kandırıldık ya. <laughs> Neyse biraz da temizlik oynayalım. Ya kandırıldık ya. <laughs> Ama o bug nasıl çalışmadı? Bir tane bug değil de bir şey vardı. Neyse olmadı. Ben yanlış yaptım galiba, neyse. 4000 güç puanı ne ya? Maksimum 4000 yazıyor. Bende 4070 var. <laughs> Temizlik 15 düşman yok et. Ben şeyle düşman yok ederim ya. Kimle? Ha. Spike'ın yeni şeyi var.
Eşyası. Onunla rahat alırım. Bir dakika, map'e bakalım. Spike'a genelde çoğu map uygun oluyor zaten. Bak bu iyiymiş. Spike'la mesela yani çat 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 hepsini yakından alırız. Hemen. Evet. İki vuruşta gittim ki. Hatta neredeyse bir vuruşta. Tabi Piper ya. Tabi. Şimdi gizemli eşyasının olayı şu. Bir dakika, hepsi öldü. Bir gelsinler. O gizemli eşyanın olayı şu. Buraya gelince çok fazla daha yavaşlıyorsun. Ve bence şu oyuna eklenen 4 tane gizemli, 4 tane eklenmişti değil mi yeni güncellemede? O 4 tane eşya arasında en iyisi bu bence. Çünkü 2 kat yani %50 daha fazla yavaşlatıyor. %50 ne kadar demek bilmiyorum ama yavaşlatıyor yani. Odaklanmam lazım. <laughs> Tabii. Ulti mükemmel. <laughs> Kim atıyor ultiyi ya? Baz nereye gidiyorum? Bir puan kalmış. Baz <laughs> Piper'ın üstüne yürüyor. Tabi tabi. Böyle. Aha aha aha. Aksesuarım olduğunu unuttum. İki düşman mı öldürdüm sadece? Bu görev de yapsak iyiydi ya. Evet, bir ay sonra <laughs> görevi bitiririz artık. Grom. <laughs> Sadece ayakları gözüküyor böyle. Terlik giymiş. <laughs> Çok komik ya. Grom. <laughs> Hayır, aksesuar neden kullanmadım bilmiyorum. Aa, neden vurdum? Can GG. <laughs> Grom. Chester öl. Chester! Nasıl oradan çıktı? 3'e 3. Ama birazdan spam kill olayına dönecek. Hissediyorum. <laughs> Aha, ölmedim. Güzel. Yok. Ya. Öne geçtik sandım. Ya Chester sen çok boş yaptın. Al şu ultiyi de. Heh. Oh be. Chester aşırı OP abi. Karşı oynamak. Yani Chester'a karşı oynayınca böyle insan daralıyor. <laughs> Aha Chester mesela. Aa, öldürdüm. <laughs> Neyse bir öndeyiz. Aa iki mesela. Evet. Ama bu Spike'ın ultisi de çok OP yani. Chester yani Chester'ı counterlıyor. <laughs> Yani o açıdan bakılırsa her karakteri counterlıyor. Ash yani güzel güzel kazanıyoruz. Ash gidiyor <laughs> rakibin işine. Güzel. Bir maçta diğer Crow'la oynayalım. Crow'un da vardı ya bir tane gizemli eşyası. O eşyaya da bakalım. Yani bu o kadar da iyi gelmedi bana ama böyle yüksek kupalı kişiler bu eşyaya güzel dediği için ben de aldım. Yani 30 ya da 60 hasar daha veriyor. Çok şey değil. Yani önemli değil gibi geldi ama bana aha kontroller bozuldu. <laughs> Yine de yani tabii ki de normalden daha iyi. 2-0 güzel başladık. Evet, Otis de çok iyi bu arada, evet. Bizim takımda Otis de var. Aha denene. Aa, ölmemiş. Neyse ben tiki atladım. Tik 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 ama auto aim çok kötü. Auto aim. Auto aim. Bir daha auto aim yapmayacağım. Heyecanlandım lan, ben auto aim yapıyorum. Auto aim atıyorum yani. Heyecanlandığımda. Neden bilmiyorum. <laughs> Normalde hiç atmam. Böyle hep böyle yaparım. Bazen heyecanlanıyorum. Sonra tak tak tak. Auto aim. Ultimi tiki açacağım tabii ki de. Ama tikin yanında Shelly var. Olmaz böyle. Heh. Oh be tik. Tik. Kaçamazsın benden kardeşim ya. Kaçtı. Bir dakika yakalarım seni. Tik. Beni öldürürsen yani <laughs> iyi oyuncusun kardeşim. Edgar öldürdü. Neyse hala bir puan öndeyiz. 2. Edgar ne yapıyorsun? En son beni öldürmüştün kanka, hatırladın mı? Shelly sen bir yavaşla ya. Sen Shelly, hatta sen bir öl Shelly ya. Çok konuştun. <laughs> Aynen tik aynen. Aynen ölmedi. Ölse bitiyordu.
<laughs> Heh, bitti. Güzel. Bence videoyu burada bitirelim. Çok da uzun olmasına gerek yok. Hatta şimdi zaten uzun, uzun oldu galiba. Neyse, görüşürüz. Abone olun. Like atın. Ama abone olup bildirimleri açmazsanız olmaz. Onu da <laughs> Heh. Görüşürüz.